Sevgili kovalar, sizler açısından haftaya başlarken yirmi Ekim haftası çok güzel bir hafta. E, hava elementinde gerçekleşen terazi yeni ay ile başlıyoruz ve siz de bir hava elementi burcu olduğunuz için bu haftayı güzel geçireceksiniz. Sadece bazı günler, bazı konulara dikkat etmeniz gerekecek. Onu da şimdi anlatacağım. Terazi yeni ayı sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Bunlar eğitim alanları, sosyal medya alanları, yabancı dil, yabancı kültür, yurt dışı konuları veya uzak şehirler, uzak yollar, yolculuklarla alakalı konuları gündeme getirir. Şimdi yeni ay enerjisiyle olacağı için bu aslında bir hafta öncesi etkilemeye başlamıştı. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası etkiliyor bu cepte. Terazi yeni ay olduğu için diplomatik yaklaşmamız gereken ilişkilerle ilgili konular, parasal konular, estetik güzellik gibi konulara veriyor. İki cepte. dokuzuncu ev olduğu ve Venüs olduğu için burada artık ve haftanın başında, haftanın başı ilk iki günde terazi yoğun olduğu için özellikle hafta başında buralarla alakalı gerek ikili ilişkilerimiz, gerek akrabayla ilgili ilişkilerimiz, gerek alım satımlardaki o kasiyerlerle olan ilişkilerimiz, buralarla ilgili önemli durumlar söz konusu olacak. Ve yine burada noterli konularınız varsa bununla ilgili haberler alabilir, yeni gündemler oluşabilir. Ne demek yeni gündemler? Var olan bir konu vardır ve bir, bir şekilde yola girmiyordur. Artık o konu yeni bir yola girecektir. Ya da hiç davanız yoktur, bir dava açmanız gerekiyordur ya da bir dava açılmıştır. Onunla ilgili haberler gündeme gelebilir. Ama çok güzel taraflarından biri şu, bir alım satım yapıyorsanız terazi yoğunluğundaki alım satımlar çok güzel bir ürün almanızı sağlar. Mesela böyle bir gündemde bir arkadaşım ev almıştı. Aman Allah'ım, yani bu, bu ev bu kadar mı güzel olur? Hani bir evin kullanışlılığı ayrı bir şey, estetikli bir ev. E, yani her şeyi, dokusu o kadar güzel, manzarası ayrı güzel, biçimi